Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün Ed Stafford'un hesabına bakıyoruz. Ed Stafford gördüğünüz gibi. Çok iyi. Bu adam tam bir doğa şeyi. Adaya gidip 60 gün hayatta kalmış bir insan tek başına. Bu görselden de anlaşılıyor zaten. Ed Stafford'un hesabı. Onun harici 1. Sultan Selim'in nargile kafesini ilk o kurmuştur. Evet, bu da bir dağda hayatta kalma videosu çektiği yer. Maç kaymış. Aa, orada kuş besliyor mesela. Adı da kuş bulmuş adam. Bir de yani nereden bulduysa. Ulan yanlış hesaba bakıyormuşuz. Pardon pardon. Yanlışlık olmuş. Yanlış kişinin hesabına bakıyormuşuz. Ha. Reis. Burada çok güzel bir fotoğrafı var. Maşallah. Yine bir Amazon ormanında hayatta kalma çekiyor videosu. Vay be reis. Sen bir manyaksın adamım. Evet arkadaşlar, yine videoyu bitirmeyi unutmuşum. Bak şu Allah'ın işine. Nedense hep böyle oluyor, ben de anlamadım. Neyse, bir videonun daha sonuna geldik. Böyle videoların devamı için 5 like. Çok bir şey istemiyorum. 5 like. Sizi seviyorum. Bay bay.